Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi senin bir önceki bölümdeki iğrenç espriden <laughs> sonra bütün Creeper'lar, bütün Ender abiler Minecraft evrenini terk ettiler Cem.
<laughs> Yalnız mı kaldık abi?
Aynen abi. Yok lan, şaka yaptım. <laughs> Evet Cem, şimdi biz bir önceki bölümde burada kalmıştık en son, biliyorsun.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Ee, abi keşfe devam. Yani biraz gezip tozacağız artık. Arkadaşlara söyledik.
Aynen de bir tane köy bulalım abi hadi ya.
Abi aynen, bir köy bulalım artık. Yeter ya. Taklaya geleceksin. Cem bu arada şöyle bir ocak yapsana abi ya. Y- yemek var mı sende?
Abi pişmemiş.
Abi pişirelim biz onları ya. Bende ocak yok.
Buyur abi.
Abi koyun mu? Aynen, çok iyi. Abi elimizde bir ton et var, tamam mı? Şöyle bir çevreyi bir kolaçan edelim. Şöyle adam gibi bir et yapalım önce Cem.
Dur ben de şunları bir...
Ondan sonra abi olayı akacağız. Hadi bakalım.
Abi burada çok fazla koyun var bak güzel.
Baya baya var ya. Ben oğlum şuraya bir dakika. Ondan sonra kaybedeceğiz bu ocağı mocağı. Sıkıntı. Şöyle bir şey koyayım. Aynen, geldim yere.
Oo burası hayvan cenneti.
Ciddi misin? Nerede abi? Abi orman biyomundayız ya.
Abi alayını öldürüyorum.
Burada çok çıkar. Tamam. Şunları sallıyorum abi. Ne de olsa yaparız.
Bizim ocak neredeydi ya?
Abi ben şeyleri atıyorum bak. Torçları koyuyorum.
Oo bir dakika dur. Nerede olduğunu kaybettim ocağın falan abi.
Ciddi misin? Oğlum taklaya geleceğiz bak.
Vallahi ben kayboldum ha. Abi ormanda kayboldum. Yarık buldum kocaman.
Ciddi misin?
Abi kurtar beni.
Oğlum neredesin lan?
<laughs> Abi bilmiyorum dur. Bulmam lazım. Bir ağacın tepesine çıkayım şuradan. Abi bakıyorum.
Şuradan ben bir yemek yiyeceğim abi. Bir saniye.
Bakıyorum. Burada bir yerdeydi ya. Neredeydi bu? Ya nasıl kayboldum bu kadar çabuk ya?
<laughs> Adam taklaya geldi arkadaşlar.
Vallahi bulamadım abi.
Ciddi misin ya? Dur bakayım, ben de çıkacağım şimdi ağaçların üstüne, üzerine. Dur. Şuradan şey yapalım. Ee, bir dakika. Geliyorum abi.
Abi şu an ağacın üstündeyim.
Ha, gördüm gördüm. Bak tam arkandayım.
Ha tamam. Abi burada bir yerde yarık var.
Gel abi.
Oraya girelim mi senle?
Girelim abi. Tamam, biz hep böyle geziyoruz ama arada böyle e, maden şekli falan yapalım taklacılar ya. Değil mi Cem?
Aynen aynen abi. Biraz da yer altından gezeriz.
Aynen, biraz yer altına gidelim. Daha sonrasında zaten bu gezi maceramız bayağı bir sürecek. Biraz evi özleyeceğiz arkadaşlar. Süper olacak. <laughs>
Yani geri döndüğümüzde abi o güzel olacak.
Abi o dönüşümüz var ya, bak gidişimiz suskun olmuştu ama dönüşümüz muhteşem olacak Cem.
Ne olacak abi? Nasıl ne ne konuda muhteşem olacak mesela?
Abi şey ya, yani mesela böyle büyük alkışla karşılaşacağız. Ne bileyim böyle havai fişekler falan atacaklar abi orada bize. Taklaya geleceğiz.
Abi havai fişek yapalım mı?
<laughs> Yapalım abi, nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum abi. Arkadaşlara soralım.
Arkadaşlar havai fişek yapımı nasıl? Bize mutlaka yazın ya.
Aynen. Bir de nasıl çalışıyor falan.
Aynen.
Yapılıyorsa yaparız abi. Güzel olur bak.
Abi süper olur. Harika olur. Ne diyorsun ya sen? Şimdi bende yedi tane var bende et.
Abi etleri tamam, bunları o zaman ben koyuyorum. Şu fırını alalım. Yarığa doğru gidelim abi.
Abi hadi bakalım.
Şimdi yarık neredeydi?
Abi sen böyle ilerlemiştin. Dur bakalım ne olacak.
Hah tamam, burada burada burada. Abi dikkat et.
Of of of, bu ne lan? Yalnız bayağı yüklü bir malzemeyle bizim geri dönmemiz lazım ha. Özellikle demir.
Abi buradan şimdi şöyle bir şey yapacağız. Demir var mı üstünde abi?
Abi demir yok.
Yapma be.
Ne yapacaksın abi demire?
Abi şuradan su alıp şuraya akıtacaktım. Suyla beraber inerdik.
E tamam.
Şöyle a- açsak.
Demir. Demire ne gerek var abi?
E, kova yapacağım abi.
E, kovayla ne alakası var oğlum, böyle aç, aç işte.
Tamam açılıyormuş. Gelmeyebilir diye şey yaptım ben.
Ha. Oğlum dur. Bak ölebilirim. Cem ölebilirim.
Dikkat et abi, dikkat et. Oo bu bayağı derine gidiyor.
Aynen. Oo abi. Bu ne lan? Bu ne abi?
Ne bileyim. Risk budur abi.
Abi risk budur deyip gidiyoruz. Dur bakayım bir.
Lava düşme, lava düşme sakın abi.
Aynen aynen. Yok abi yok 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 yok. Şöyle kafayı çıkarayım. Hop.
Oy buralar tehlikeli, haberin olsun.
Oğlum burası ne lan böyle? Demir var abi şurada. Cem nasıl bir yere geldik oğlum biz? Hiç bilmediğimiz madenlerdeyiz ha.
Abi valla aynen, buradan umarım sağ salim çıkabiliriz.
Ben de öyle umuyorum abi. Hadi bakalım. Ya şu üzerimde yine ne var benim ya? Ya şu o, odunları odunları at abi. Şu ipi de at. Kemikler kalabilir. Tamam çok güzel. Arkadaşlar. Oğlum hiç bilmediğimiz bir madendeyiz. Abi bak ben hiç bilmediğim bir madenden diamond bulacağım. Bak kafaya taktım. On üçüncü seviyedeyiz.
Abi şu an zaten aynen on üçteyiz.
Aynen şöyle bir bakalım taklitçiler. Abi bakıyorsunuz diamond buluyormuşuz falan. Nasıl olacağım?
Vallahi buluruz abi, niye bulmayalım ya? Güzel de olur yani.
Yalnız on üçüncü seviyeye Cem nasıl indik lan öyle hiç kazmadan?
O- on üçüncü seviyeye açık var düşün yani.
Aynen arkadaşlar. Keşke burada spawn ol- olsaymışız lan biz ilk başta.
Abi valla bakalım ya.
Ama var ya ben sana bir şey söyleyeyim bak benim içimde kötü bir his var Cem. Yani ya sanki böyle aynen bilmediğimiz maden ya sanki böyle yaratık çıkacakmış gibi geliyor ona.
Benim içimde de o his var ya. Bir şey olacak sanki. Abi bana da la- lava düşeceğim gibi bir şey var ya.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyız şu an. Hatta bakalım on ikinci seviyedeyiz.
Aynen ben de bayağı bir demir buldum.
Abi harikasın. Tamam o zaman belki Diamond da bulabiliriz Cem'cim.
Buluruz abi. Diamond'ı da buluruz ya.
Şöyle on bire inelim biz ya. Ben böyle ilerliyorum ama Cem.
Abi aman kaybolma da.
Herhalde aynen kazdığımız yerden çıkarız herhalde Cem'cim.
<laughs> Umarım abi.
<laughs> Sen herhalde hemen yanımdasın benim aynen.
İyi. Aynen yanındaki delikten girmiştim ben.
Aynen abi hadi bakalım. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir bakacağız. Baktık çok binane yok. Çıkar gideriz abi. Evet şöyle.
Nasıl gidiyor abi? Bula Oo Diamond buldum.
Ciddi misin?
Vallahi buldum abi.
Ya oğlum ben bulacaktım ya.
Yok abi yine benim olduğum yerde sen
Kaç <laughs> Kaç tane buldun?
bayağı dur. bir, iki, üç, dört, beş.
Oh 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 hayırlı işler.
beş tane buldum abi.
Abi bulduysan geri dönelim o zaman. Hiç uğraşmayalım ya.
Dur buldum da alamıyorum ha. Heh,
Üzerinde bir ton gereksiz şey var değil mi Cem?
aynen vardı ama aldım abi. Şimdi geri dönebiliriz.
Aynen. Nereden girdin abi sen? Gözünü seveyim ya.
Tamam tamam çıktım abi.
Aynen. Hop. Cem şöyle yukarı doğru çıkalım mı? Ne yapalım?
Abi çıkma, iskelet var, vurursa sudan düşersin.
Aynen. O zaman altımıza blok koyup çıkalım biz de.
Dur abi iskeleti ben buradan vurayım.
Vay kardeşim benim be.
E, abi bize boşuna Jon Snow demiyorlar.
<laughs> You are no Jon Snow. Hadi bakalım. <laughs> Öldü mü abi o?
Abi dur.
Tepedeki öldü de.
Bir tanesi hop yere düşmüş.
Dur lan dur taklaya geleceğim.
Tamam abi rahatız.
Abi ben çıkıyorum. Rahatız Cem. <laughs>
<laughs> Rahatız.
Hadi bakalım. Lan bir dakika dur.
<laughs> Abi geri gel.
Lan lan lan.
Hop.
Lan oğlum düşeceğim.
Abi ki nereden sıkıyor? Şuradan.
Aynen aynen.
Sudayken o sudayken ok atamıyorum ya.
Ay, yalnız onun da okunun işlememesi lazım bize ya.
Ben bir yukarı çıkıp onu yukarıdan vururum abi.
Hop. Ya Allah belanı vermesin senin ya.
Dur dur abi dur dur. Sen dur. Ben yukarıdan vuracağım onu buradan.
Tamam. Vur abi.
Dur çık.
Ya burada altmış dört tane şey var kardeşim.
Hadi çık. Hah, tamam. Şimdi nerede bu terbiyesiz?
Abi eleman oradan, oradan bir yerden sıkıp duruyordu ya.
Gördüm. Abi okum kalmamış. Okum kalmamış ya.
Tamam abi tamam ben çıkıyorum zaten ya.
O zaman ben yoluma bakıyorum abi. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz Cem'cim, sen de kendine bak. Oğlum bu tepeden sıkıyormuş lan, bir dakika dur. Nereden sıkıyor oğlum o?
Abi bilmiyorum. Bir sürü iskelet var ya.
Ya Allah cezanı vermesin karşıda ya.
Abi.
Ya oğlum tam da karşısına geldik ha. Dur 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 dur. Neyse abi onunla uğraşamayacağım hiç ha.
Abi ben yapılmaması gereken riskli şeyler yapıyorum ya.
Ne yapıyorsun abi?
Lavın yanında şey gibi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Wolverine gibi misin?
<laughs> Wolverine gibi. Neyse tamam, sıkıntı yok herhalde. Ölmeden düşmeden çıkarım.
<laughs> Abi şuradan ben de şöyle çıkmaya çalışacağım Cem.
Tamam çıktım ben abi. Rahatım artık.
Tamam kardeşim, ben de şöyle çıkıyorum. Oh! Ah! Ölüyorum! Ölüyorum!
Abi ne oldu ne oldu ne oldu?
Cem!
Öl, öldüm deme öldüm deme.
Oğlum yok, ölmedim de. Cem çok takla bir olay var burada. Ulan ben böyle hiç çıkmayacaktım ya.
Abi neredesin? Dur gördüm ismini, geliyorum.
Ya şunu bir at gitsin, tamam. Oğlum ödüm koptu ya. Üzerime gravel düştü ya.
Of of of.
Cem sen tepeden kalsana abi.
Dur kazayım. Abi şu an nasıl? Rahat şu an çıkabilirsin sanki.
Çıkabilirim değil mi?
Aynen üstünde gravel falan yok da su var şurada. Onu da kapatalım şöyle.
Aynen, sen kapat abi suyu. Geliyorum kardeşim, geliyorum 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 geliyorum.
Tamam abi.
Oğlum ödüm koptu var ya. O gravel'lar Allah'tan bir iki tane düştü. Yoksa şey düşseydi var ya, bayağı düşseydi sıkıntıydı ha.
Abi şu an bakayım tamam ya, tam altımdasın işte.
Tamam. Abi şunu bir yıkayayım.
<laughs> Buradasın.
<laughs> Oğlum zor bela çıktım ya. Normalde sudan çıkacaktım ama sıkıntı oldu. Neyse bu kılıcın şeyi bitti ya.
Abi bu <laughs> kılıcın işi ne burada?
Onun şeyi bitti Cem. Tırıt o.
Neyse aldım ben yine abi.
Yani zaten bayağı bir kılıç yapmıştık biliyorsun.
Şimdi dur. Hop abi oğlum yapma ya.
Ödümüzü koparıyor değil mi Cem?
Abi bir uyuyalım, neredesin?
Abi buradayım. Uyuyalım burada işte.
Aynen dur şu okları da alayım, ok lazım. Heh tamam.
Tamam.
Abi e, yatakları koy.
Al abi. Ya oğlum üzerimde bir ton gereksiz şey var ya.
Dur, bir sandık yapıp onları koyalım mı abi? Bir yere atınca çünkü geri falan geliyor. Hiç sevmediğim şey.
Abi sandık yap koyalım aynen ya.
Dur abi hatta dur şuraya bir tane şu...
Ne var ki bende?
yapacak bir şeyim varsa abi.
Demir var, şey var.
<clears throat> Bak buraya crafting table koydum. Yapacak bir şeyim varsa abi yap.
Abi şunun ya bunu göndermeye gerek yok ya. Şu çakılı gönder abi. Ya yün toplarız abi. Her türlü toplarız. Sıkıntı yok. Bunları da gönder. Üzerimde kalabalık istemiyorum ya. Bir ton balta var, bilmem ne var.
Dur.
Gerçi onlar işimize yarayacak ama. Kemik var.
Abi yünleri bari ben alayım. Benim üstümde dursun onlar.
Tamam sen al abi onları.
<clears throat> Ya bu kılıçlardan abi bir takım koyuyorum ya. Bir sürü kılıç var üstümde.
Aynen şunu giyeyim onun yerine. Hop.
Kullanmayacağım kadar kılıç var yani.
Şunu bir salla abi. Tamam zaten o enerjisi şey olan olanları ya aslında üst üste koysa bak bir nokta dokuzda gelse bu çok güzel olur.
Abi kılıç falan olduğu için onu yapmıyorlar. Yani şeylik olmasın diye.
Ha, bir ton kılıç koymasın herif ya.
Aynen.
E tamam kılıçta yapma bari baltada yap anasını satayım ya. Hepsi ayrı bir yer kaplıyor. Sıkıntı yani. Şu taşları da atayım ben abi.
At at. Hiç taş falan taşıma üstünde abi. Ben de sadece taş.
Di- di- Droidleri de atalım. Tamam demirler kalabilir. Cem şöyle ilerleyelim o zaman. Hadi bakalım.
Abi taşları bir dakika tamam. Sen neredesin? Nereden gittin?
Abi meşaleleri takip et.
Dur abi ben meşale falan görmüyorum ha şu an.
Oğlum buradaydın işte.
<laughs> Ben yine.
Gel sandığın yanına gel.
Dur sana dur meşaleleri gördüm.
Gördün mü? Heh, tamam gel abi. Gel bakalım Cem şöyle bir ilerleyelim.
Geliyorum abi geliyorum.
Ya şu dünyayı bir keşfedelim. Bayağı da diamond bulduk, güzel oldu.
Aynen beş tane de diamond var. Şimdi abi bizim dediğim gibi köy bulmamız lazım ya. Köy bulmak istiyorum.
Abi köyü nasıl bulacağız ya? Yani
Ya bir yolu yok abi, rastgele çıkacak işte yani.
abi o zaman tamamıyla bala oynayacağız yani.
<laughs> Aynen.
Abi o zaman şu ormandan bir çıkalım Cem. Benim orman içimi gerdi yani.
Aynen. Aynen ya böyle ba- basık basık.
Aynen şöyle bir çıkalım arkadaşlar şuradan ya. Aynen şöyle çık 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 çık. Aynen. Çekil abi.
Oh tamam.
Ha. Şu karşıya doğru gidelim abi. Hadi bakalım. Yapıştır. Hop.
Abi valla örümcek adam gibi oradan oraya atlayıp duruyoruz ya.
Aynen ya. Bu arada senin Örümcek Adam serisi ne oldu lan?
Yani işte abi bir üç bölüm falan çektim.
<laughs> Evet abi.
Sonra ne bileyim ya bir noktada tıkandı abi oyun.
Ya aslında benim de Mad Max oldu ya aynı olay. Şimdi arkadaşlar diyorlar biraz gecikti arkadaşlar Mad Max. Niye gecikti onu da söyleyeyim size. Bu taşınma falan muhabbetinden dolayı biraz seri aksadı. Seri aksayınca zaten hikaye bazlı bir oyun olduğu için muhtemelen bütün arkadaşlar izlemişlerdir yani sağdaki soldaki kanallardan. E, hikayesini de bildikten sonra abi bilmiyorum ya devam edelim mi? Aslında sormak istiyorum sizlere. Ee, devam edin derseniz devam ederiz yani. Evet şöyle bir ilerleyelim Cemcim.
Peşimde misin abi?
Abi hemen arkandayım. Şöyle bir şuradan çıkalım abicim. Şu ormandan bir çıkalım Cem. Harbiden çok sıkıldım yani bu ormandan.
Abi gel şimdi büyük ağaçların olduğu bir ormana girdik ya. Dur <laughs> abi aynı yerden kazmaya.
Allah Allah. <laughs>
Oy abi çıkalım gözünü seveyim koş ya.
Abi koş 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 koş.
Of etrafı şu karşıya bak.
Aynen aynen görüyorum Cem. Of şuraya bak ya.
Abi.
Oğlum solda ne var? Deniz. Sanki deniz var gibi abi. Gel bakalım be.
Dur abi nerede deniz?
Oğlum şelaleler falan var lan burada.
Abi bir dümdüz koşalım şuradan çıkarız bak.
Aynen. Şunları ben bir yiyeyim abi.
Şu abi. Yardım. O açık alana geldik galiba.
Geldik mi abi? Harikasın.
Aynen aynen sağ taraf biraz daha açık.
Ya muhtemelen orman biyomundan sonra bence çöl biyomu gelecek.
Abi bilmiyorum dur şu an neredeyiz?
Aa bizim oraya benziyor lan aynı. Sağdaki nehri görüyor musun Cem?
Aynen.
Çok benziyor lan. Oğlum yoksa eve mi geldik biz?
Umarım gelmemişizdir abi.
Hop lan aşağı düştüm. Abi taklaya geliyordum.
Ayda.
Oğlum kuyu varmış lan burada.
Ayda.
<laughs> Cem.
Abi sen niye atladın oraya?
Lan oğlum ben zıplaya zıplaya geliyordum ya.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Allah aşkına Cem. Taklaya gelecektim an.
Sonra niye öldüm? Niye ölüyorum?
Aynen ya. Ulan az kalsın ölüyordum be. Cem şöyle bir ilerleyelim. Oğlum burası bizim orası olmasın sakın bak. Bu Minecraft bizi mi yiyor abi?
Abi
Kekliyor.
abi dur Matrix'e döndü olay ya. O kadar geldik, yürüdük yine bizim yere geldik.
Değil mi? Düşünsene. <laughs> Lan öyle bir şey olsa var ya harbiden ne gülerim ya.
Abi dur herhalde yok farklı bir yerdir burası ya.
Yok be abi yok gözünü seveyim.
Yok.
Koordinatlarımız belliydi zaten de.
Abi şu an biz bayağı bin yüz bin iki yüz falan o civardayız.
Yok abi orası değil. Orası eksi altı yüzlerde falandı bizimki.
Biz vallahi gidiyoruz.
Abi şöyle ama aynı bak. Çok benziyor.
Abi abi vallahi benziyor bak korkmaya başladım ha.
<laughs> Dı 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 dın. Bir çıkıyormuş abi bizim ev. Her yerden o çıkıyormuş Cem.
Abi, <laughs> aynen.
Taklaya geleceksiniz oğlum diyormuş.
Perili ev.
Aynen perili ev. Hop Ender abi ne haber?
Abi yok yok burası farklı yer ya.
Farklı yer farklı abi. Zaten kocaman dağ var ya. O dağda yani biz de o dağın yakınlarında spawn olsaydık kesinlikle herhalde o dağın tepesine koyardık evi.
Abi sen hangi neredesin şu an?
Abi ben dümdüz nehiri takip et. Nehri takip et.
Dur bakayım burada bir sürü tavşan var.
Oğlum bunlar ne kadar kalın ağaç lan böyle gövdeli falan.
Oo biz bayağı farklı yere mi gittik? Dur ya.
Abi ben nehri takip edeceksin. Bak dur sana söyleyeyim dur.
Tamam abi ben de nehri takip ediyorum. Sen kalın ağaçların orada mısın?
bin seksendeyim aynen.
bin seksen mi? bin yüz seksen mi?
bin seksen abi.
Ha, sen bayağı gitmişsin o zaman dur.
Abi gel, seni bekliyorum. Ha gördüm. Solundayım Cem. Soldan suya gir, karşıya geç. Ya da direkt ka-
Burası bayağı dümdüz bir yer ya.
Aynen ben de fark ettim abi. Şunları bir yiyelim.
Oo bir dakika, şu uzaktaki sen misin?
Aynen.
Vay.
Oğlum buralar ne lan böyle?
Abi bu dümdüz ya, çok hoşuma gitti benim.
Aynen abi, ormanda içim daralmıştı ya.
Ya bu düzlükleri aslında bir kullanmak lazımmış ya.
Değil mi?
Bu işte buraya dikeceksin gökdeleni.
Az. <laughs> Adam Ağaoğlu gibi ya direkt. <laughs> Ben dikerim diyor yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet. Abi şu karşıda ne var ya? Şöyle bir gidelim bakalım. Düzlükten devam edeceğim Cem.
<laughs> Tamam abi.
Aa bir dakika, karşıda ev mi var lan?
Yok daha neler. Var mı?
Lan düşünsene hayalet ev falan.
Böyle hiç Minecraft'ta olmayan bir ev.
Aynen aynen. Yok ev değilmiş lan ha.
Vallahi abi ne gezdik ya.
Vallahi lan ne gezdik be arkadaşlar. Ya bu arada sizlere de gösteriyoruz işte çevreyi. Hem muhabbet ediyoruz. Zaten otuz kırk bölümdür ev yapıyoruz. Yani bir e, tabii tabii otuz kırk bölümdür kaleden dışarı çıkmadık abi.
Aynen aynen. Kalenin oradayız hep ya.
Biraz böyle e, yapılmayanı yapıp gezelim arkadaşlar, değil mi? Hem siz de böyle bizimle birlikte dünyanın ileriki bölümlerinde görün abi.
E Yani bir köy bulduğumuz zaman da biraz orada takılırız abi.
Tabii tabii takılırız orada, mutlaka takılırız. Bir şeyler yaparız hatta onlara, değil mi Cem?
Aynen aynen aynen.
Güzel olur yani. Oğlum bu gel lan bir de şeye gidelim. Görüyor musun bak su su komple su var. Botlar bende miydi abi? Sende miydi botlar?
Yok, botlar gitmişti abi. Yeni bot yapacağız.
Aynen yap abi şuradan bir tane bot bakalım. Şöyle karşıya doğru geçelim.
Abi botlarımızı yapalım.
Aa Cem. Görüyor musun lan? Şu karşıdaki adayı görüyor musun Cemciğim? Biz seninle aynen ilk ıssız ada serisine başladığımızda böyle bir adada başlamıştık aynen.
Şu küçük şey mi diyorsun? Vay be abi. Issız ada dedin. Canımı yedin ya.
Vay be kardeşim ya. Harbiden şimdi var ya anılarım depreşti ya.
<laughs> Bu arada şey buldum abi.
İşte ne buldun abi?
Kil.
Kil alabiliriz aslında ya. Oğlum karşısı var ya şu an baya baya uzun uzadıya hiçbir şey görünmüyor.
Ben al.
Belki çöl biyomuna geçebiliriz. Abi şurada bir tane yapalım.
Abi bak, ıssız ıssız ada dedin.
Değil mi Cem?
Biz buraya hafif böyle çadır gibi bir şey yapalım ya. Eski günlerin anısına.
Yapalım mı anasını satayım? Harbiden yapalım be Cem.
Aynen abi aynen. Aynen.
Aynen yapalım. Hadi bakalım. Abi bende odun var altmış üç tane. Vereyim mi?
Tamam, ben de onu al. Yok abi, şöyle şeyini yapalım. Şimdi taslağını yapalım. Bunu bir sonraki bölümde.
Aynen değil mi?
Bunu bir sonraki bölümde tamamlarız abi.
Evet arkadaşlar.
Böyle bu kadar alanlık bir şey.
<laughs> Bizim e, sur-, yani Survival Island'tı değil mi o? Issız Ada serisi. Ona ithafen burada ufaktan bir olaya gireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Çok küçük bir kamp yapacağız. Daha sonrasında da uzak...
Güneşin batışıyla.
Aynen. Lan bunu da söylüyorduk değil mi? Issız Ada'da.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar. Olaya gireceğiz yani. Karşımızda kocaman bir okyanus var. Oradan da karşıya geçmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.